İstanbul kanatlarımızın altında.
Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur.
Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Eski adıyla Pera, yeni adıyla Beyoğlu. Tarihte Galata'da bulunan Cenevizlilerin sayfiye mekanı. Bağların, bahçelerin olduğu, insanların yazlık olarak kullandığı evlerin olduğu bir bölge. Ve gene zamanında keşişlerin insanlardan uzak ibadetlerini ettiği birçok manastırın bulunduğu bir bölge Pera.
Şey, güzel yapmış mekanı ya.
Evet.
Değil mi? Çok güzel. Adam kurmuş oraya.
Tam Paris.
Müşteri çekiyor.
Ve Galata.
Ama bizim falan
Üst bahçesi Pera'nın hemen altında, Haliç'e doğru uzanan, zamanında surlarla çevrili Galata Mahallesi. Cenevizlilerin ve devamında birçok yabancının imtiyazlarla yaşadığı kalburüstü bir bölge.
Sağa dönüyoruz. Sağa dön.
Milattan sonra beş yüz yedi beş yüz sekiz yıllarında Bizans İmparatoru Justinianus tarafından inşa ettirilmiş Galata Kulesi.
İlhan. O benim. Efendim herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi İstanbul'dayız. Gene senelik sağlık kontrolleri için İstanbul'a geldim. Arkadaşım Dikili'den ve aynı zamanda komşum İlhan'la beraber geldik bu sefer. Ee, iki gün kalıp İstanbul'un ee, aziz nimetlerinden faydalanmaya geldik değil mi? <laughs>
Evet.
Hızlıca Galata Kulesi'ne çıktık. Şimdi manzaranın ee, tadına varacağız.
Efsane bu ya. Galata Kulesi ile Kız Kulesi birbirine aşıktır. Ama aralarında bulunan İstanbul Boğazı sevgililerin kavuşmasını engellemektedir. Galata Kulesi aşkını yıllarca mektuplara yazar ve Kız Kulesi'ne olan hasretini kelimelere döker. Hazarfen Ahmet Çelebi de uçma hayalini gerçekleştirmek için buraya çıktığında Galata Kulesi onun kulağına Kız Kulesi'ne olan aşkını fısıldar ve mektupları ona verir. İstanbul'un üflediği rüzgarı arkasına alan Hazarfen, mektupları Kız Kulesi'ne ulaştırır. Aşkının platonik olmadığını anlayan Kız Kulesi sevinçten havaya uçar. Bu iki aşığın birbirine duydukları bu derin duygular onların yüzyıllara meydan okumasına yardımcı olmuş, İstanbul'un en güzel manzarasını oluşturmuşlardır.
İstanbul ayaklarımızın altında. İlhan, ne hissettin burada? Söyle bakayım.
Çok güzel bir yer ya. <laughs> Görülmesi gereken bir yer.
Hadi. Geleceğim mi gene?
Geleceğim.
<laughs> Hatice'yi alıp gelelim buraya. Sabahtan acayip soğuktu hava ve şimdi o kadar güzel ki sıcacık. Yani üzerimizdekiler şu an fazla. Zaten valizlerimizi de otele bırakamadık daha. Ee, bir de bırakacağız. Şu an saat kaç?
Çeyrek geçiyor.
Onu çeyrek geçiyor. Yani bir de bırakmamız istendi valizleri. O zamana kadar da biz de Taksim'de, İstiklal'de gezelim dedik işte. Ve yolumuz Galata'ya düştü. Direkt kuleye çıktık. Bu arada bilginiz olsun. Kule normalde yüz yetmiş beş lira. Orada deli bir sıra oluyor. E, beklemenize hiç gerek yok. E, müze kartınız varsa direkt çıkabiliyorsunuz. İstanbul kanatlarımızın altında.
Şu an tam e, kulenin altındayız. Güzel fotoğraflar çektik. Manzarayı izledik. Ve şimdi iniş zamanı. İnelim. Kafası değiyor insanın. Galata Kulesi'nden inmek hem zevkli hem zor. Her katta ayrı bir müze bilgileri ediniyorsunuz böyle. Bir sürü obje sergiliyorlar, gravürler sergiliyorlar. Bakalım. Evet, yeni bir kata denk geldik. Yüksek kaldırımdan Karaköy'e iniyoruz şu anda. Tabii yüksek kaldırımda güpegündüz Melahat'i alıp Alemdar'a gitmiyoruz, değil mi?
Aynen.
<laughs> Ona göre. Duyuyor musun?
Şey, tur tur gemileri.
Ee, tam tam bir gemi geliyor.
Şey de var mı burada? Hani şeyle.
Arabalı, arabalı vapur sistemi var.
Var. Bana balık çaldı bak.
Vallahi.
Bak balık çaldı. Geliyor bak.
Şeyin içinden, içinden mi?
Evet.
Evet, demek onlar kovalıyorlar.
Evet. Direkt çaldı yani.
Veyahut da kurşunu tut buradan.
Karaköy'deki en büyük katlı otoparkı yıkıyorlar. Bayağı şey değişmiş burada. Şimdi Galata Port'a doğru gidiyoruz. Lionel oraya gitmemizi tavsiye etmişti. Bakalım ee, nasıl bir yere dönüşmüş. Galata Port İstanbul'a geldik. Girelim de bir bakalım.
Karaköy Limanı'nın ilk yolcu salonundan paket postanesine. Karaköy Limanı'na gelen yolcular için ortaya çıkan yolcu salonu ihtiyacı doğrultusunda bin dokuz yüzlü yılların başında yapılmaya başlanan bina, bir dönem Türkiye Denizcilik Bankası Anonim Şirketi Hastanesi ve paket postanesi olarak kullanıldı. Mühendis Saburo tarafından bin dokuz yüz beş yılında projeleri hazırlanan tarihi yapının inşasına bin dokuz yüz yedide başlandı ve bin dokuz yüz on bir yılında da tamamlandı. Galata Gümrük Başmüdürlüğü olarak inşa edilen bu yapı, gümrük hizmeti dışında Karaköy Limanı'nda yolcu salonu olarak hizmet veren ilk yapıdır.
Galata Port'un muhteşem bahçesi direkt Boğaz kenarında. İlhan da denizin ve güneşin keyfini çıkarıyor. Eminönü ve Topkapı'ya karşı.
Baksana ne kadar uzun gidiyor burası. Ben böyle hiç düşünmemiştim burayı. Baksana çok uzun gidiyor.
Ama bir yerde kesmiyorlar. Hani
Yok, bu burada başlıyor.
e, mağazalar te, mağazalar te, şu oraya kadar gidiyor mu?
Burada başlıyor. Gidiyor gidiyor. Ta sonuna kadar gidiyor. Wow. Güzel bir yer yapmışlar. Galata Port, İstanbul
Ha.
sahilinde yürüyoruz. Sanırım bu noktada bitiyor. Bundan sonra farklı bir şeyler başlıyor. Neyse, bundan sonra galiba müze var. İstanbul Modern. Evet, o var. Sonrasını bilmiyorum ama buraları daha devam ediyor yani. Büyük ihtimalle e, Kabataş'a kadar gidiyor bu böyle. Bakalım, göreceğiz. Ama Galata Port e, çok aşırı lüks. Yani benim çok da ilgimi çekmedi açıkçası. Lionel her ne kadar benim burayı görmemi tavsiye etmiş olsa da beni çok ilgilendirmedi. Hani sahilinde yürürüm, odur, başka bir şey değil benim için. İstanbul Modern'i görmek isterdim ama ee, sevgili İlhan'ımızı belki enterese etmeyebilir. O yüzden orayı da pas geçiyoruz. İstanbul Modern. Ya buraları tamamen gerçekten benim için yeni, bilmediğim yerler. Bir buçuk yılda buralar bitmiş. Gayet modern, böyle tertemiz yerlere dönüşmüş. Bu arada bu binalarda hala Galata Port'un binaları. Bu taraf herhalde restoran bölümleri. Böyle devam ediyor. Hello.
Senin şeyin olsaydı bir çantanda şeyin olsaydı, drone'un olsaydı bize söylersin.
Evet. Buralarda nargileciler vardı. İnsanlar nargile içiyorlardı.
İkinci Mahmut tarafından dönemin mimari stili barok ve ampik olarak yaptırılan Nusretiye Camii'nin hemen önünde tarihi Nusretiye Saat Kulesi, diğer adıyla Tophane Saat Kulesi.
Zaman içinde denize doğru bir buçuk derece yatan kule bu haliyle İtalya'daki Pisa Kulesi'ni andırıyor.
Burası da İstanbul e, Resim ve Heykel Müzesi'ymiş. Bu bina. Şimdi bir mağaza arıyorum. Marks and Spencer'ı arıyorum. Şurada asma kattaymış. Oraya gideyim. Leon'un bir siparişi vardı, onu alacağım.
Diyorum çok güzel hava.
Değil mi?
Dikili'den daha güzel havası. Güneş.
O güzel, evet. Baksana şu araçtan bizim de vardı küçükken bizim. Yeşildi bizimkisi. Yeşil beyazdı. Yeşil ejder diyorduk. Adını Yeşil Ejder koymuştuk. Aynısı. Çok hoş. Aradığımız ürün burada yoktu. Mecburen İstinye Park'a gideceğiz. Evet, burayı bitirelim, çıkalım. Sonra da artık otelimize gidelim ve şu çantalardan kurtulalım. Ağır yük olmaya başladı. Değil mi? Daha taşıyabiliyor musun yoksa?
Zorla.
Zorla. Vallahi ben de zorlanıyorum artık.
Çalışmış gibi yoruldum yani.
Aynen. Bakalım buradan bir çıkış bulabilirsek çıkalım. Ha evet, tam şeye çıkıyoruz buradan. Ee, Mimar Sinan Üniversitesi'nin oraya çıkıyoruz. Bak şu karşısı Mimar Sinan Güzel Sanatlar İlan. Şurası. Burada başka bir şey yapmak istiyor musun?
Yok yok.
İyi o zaman. Çıkalım. Yürüye yürüye geldik Dolmabahçe'ye. Oo, insan kalabalığı.
Mustafa.
Müze girişi.
Burada saat saat saat.
Beşiktaş, ee, ne diyorlar buraya?
Vodafone.
Vodafone Park. Hemen karşımızda. Şimdi buradan çıkıp e, otelimize gideceğiz. Taksim Mahkeme önüne geldik. Az birazcık uyuduk. Ee, şimdi bir arkadaş bizi yemeğe çağırdı. Gerçi onu biliyorsunuz diğer videolardan, Gönül. Ve sonra Dilek diye başka bir arkadaş var. Onlarla beraber yemeğe gideceğiz. Şimdi metroya atlayıp ta Darüşşafaka'ya gideceğiz. Oradan da bizi alacaklar. Haydi Sarıyer'e gidelim. Gezi Parkı yeri. Gezi Parkı daha doğrusu. Ve bu sabah metrodan çıktığımız alan ve Taksim Camii.
Zekeriya Kuzu Bey'ine geldik. Ben daha önce buraya hiç gelmemiştim. Bizim kızlar getirdi sonuçta. Ee, güzel bir mekan. Sevdim. Şurada hayvancıklar varmış. Bir onlara bakalım.
Fotoğraf çekelim.
Hayvanlar var şurada. Gel onlara bakalım. Kazlar var. Tavukçuklar var. Yolunmuş bayağı bu ya. Tavşancıklar. Uy. Aşkım. Ne haber kuşum? Ne oldu sana?
Oturdu.
Niye coştun böyle?
Güzel mi?
Güvercinler. Ha, bunların açık şeyi kapısı. Bunlar çıkıyor geliyorlar.
Bunlar demek ki
Mini, mini tavuk bu, baksana. Minik tavuk. Cüce tavuk.
cin tavuğu, cin tavuğu bu ya.
Bunlar da horoz gibi böyle. Tavuk mu horoz mu bilemedim. Kocaman kocaman. Kazlara bak. En sevdiğim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Uy. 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 Çok mu tatlısın sen? Siz çok mu tatlısınız he? He, çok mu tatlısınız siz? Minikler. Çok da minik değilsiniz ama. <laughs> He he. Uy.
Aman bir tane bir tane var.
Kayarsın vallahi. Güzel yapmışlar. Mezelerimiz geldi. Bundan sonra ne geliyor? Direkt
Et, et gelecek. Eti bekliyor.
Etimiz geliyor.
etimiz geliyor. Afiyet olsun İlhancığım.
Hatice'ye bol bol selam
Hatice'ye
Bir daha.
söylüyoruz.
selamlar.
Ben tanımıyorum, o tanıyor.
Hadi bak. Tamam.
Gönül herkesi sevmez.
Öpüyorum.
Bak seni sevmiş. O zaman ben de seni seviyorum diyor.
Hadi bakalım.
Bir tane pilavı da böyle bırakayım.
Teşekkür ederiz.
Efendim afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mersi. Kuzu çevirme.
Su çevirme. Çevirme.
Maşallah. Güzel servis.
Yukarı çek.
Hala yanıyor bunun altı yani.
Evet, yukarı çık, üstten çek.
Üstten çekiyorum. Böyle hala kaynıyor içinde. Muhteşem bir şey. Sıcak sıcak.
Kızlardan ayrıldık. İstinye Park'a geldik. Yine işimizi halledemedik. Önemli değil. Şimdi burada böyle ufak bir yürüyüş. Sonra da otele dönüş. Yorulduk. Bugün yeter. Yarın da hastane kontrolü. O kadar yorulduk ki kilometreler yaptık ayağımızın böyle. Ayağımızı hissetmiyoruz artık. Fenalık geldi. Bir an önce böyle yatağımıza e, geçmeyi hayal ediyoruz. Yorulduk. Yarın hastane kontrolü. Sonrasında gezmeye devam. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Taksim'den hoşça kalın.